I never saw the day coming that you would ever wanna leave me.
This one is for you. This one is for bumping, whining, girl, what a something. Hold on the rhythm, how the whole party bouncing. Hold that, drop that, wine, let me rock back. Rhythm of the rhythm of you. This one make you bounce and the girl them love when we physical. Wine when you wine, girl, calling you criminal, make them critical when you wine, you lyrical. Call, call, call.
Tarık Yönlü, Ümit Baran Aydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abiciğim.
Tarık, e, seni daha önceden hatırlıyoruz.
Tabii ki.
Nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel.
Şu anda ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun Almanya'da?
Ben Almanya'da hocalık yapıyorum. Ve normalde işte, işlere de çalışıyorum. Ma- mağazada çalışıyorum yani.
Kaç yaşındaydın sen? Kaç yaşındaydın?
yirmi dokuz.
Yok.
Dün benim doğum günümdü.
Öyle mi? Peki Eser?
Valla e, sahnedeki enerjinizi e, danstan daha çok beğendim ben. Yani e, yüz ifadeleriniz, sizi izlemek çok zevkli. Sen de bir ara bir kaşını oynattın. O demek ki moda olmuş biraz. E, böyle dans figürlerini böyle çok uçuran bir şey olmadı beni ama.
Abi doğrusunuz, haklısınız ama biz e, fazla çalışmadık.
Evet.
Biz iki gün sonra, iki gün önce çalıştık. Bunun için öyle oldu.
Fazla bir- beraber çalışamadınız değil mi? Peki.
Tabii ki onun zamanı yoktu, benim zamanım yoktu.
Anladım.
Ama şimdi zaman var yani.
Zaman var derken?
Yani şimdi eğer dört evet
Geç.
Artık çalışıyor.
alırsak size her şey bombastik gibi göstereceğiz.
Bombastik de bana.
Fantastik, fantastik. Tamam.
Bombastik tam ne? O anlama geliyor abi.
Yani şahane bir dans göstereceğiz. Biz videoklipte yapıyoruz, tiyatro yapıyoruz, her şey yapıyoruz yani.
Ha, ortaya karışık. Bombastiko.
Ya işte.
Peki tamam.
Peki. Ya, sen sert gülüyorsun sonra değişik bir gülüyorsun.
Tarık.
Çocuklar ne yapacak bilemiyorlar yemin ederim.
Ya ben bir tuhaf gülüyorum, evet, kusura bakmayın, bu burada keşfettiğim şey. Ben de kendimde burada buldum bunu. Bu programda çıktı. İlk defa ha böyle burada burada böyle gülüyorum.
Bu gülüş mü? Buraya ait.
Bilmiyorum. <laughs> Böyle oldu, o yüzden sormak istemiyorum.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. Güzel yakışıyor vallahi.
Gülüşüm biraz çirkin, bundan dolayı verdiğim rahat, geçici rahatsızlıktan
Nasıl bulduysan.
Çok çok
dolayı özür diliyorum.
Ay çok sempatik.
sempatik geliyor böyle civciv gibi civciv.
Ay ben seni yerim. Sen her şeyi seviyorsun.
Hayır şimdi yeni, hayır sıkıntı yok bir şey. Yeni bulduğun için nerede kullanacağını bilemiyorsun herhalde böyle.
Aynen.
Çünkü <laughs> kontrol, olumsuz konuşurken birden gülüyorsun, karşıdaki de kırılsa sevinç.
Kontrolsüz güç. Kontrolsüz gülüş. O yüzden irkitmek istemem gülüşümle. Kötü bir gülüş değil o yani. Yani ben aslında eğlenelim diye yaptım be. Siz esere bakmayın.
Peki. Tarık, ben de beklentinin altında buldum. Daha önce defalarca tur geçmiş bir yarışmacının performansı bu olmamalıydı.
Evet.
Yani ben de muallaktayım açıkçası.
Ben
Oylama geçelim. Ben sizin sahne enerjinizi beğendim. Dansınızı beğenmedim ama hocaymışsınız. Bir üst tura çok iyi çalışabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden evet diyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Abi bir şey sorabilir miyim?
Abi. <laughs>
Bana mı?
Kime? Hangi abiye?
Evet. Lütfen iyice düşünün. Gerçekten.
Gerçekten.
Yani gerçek düşün ve kararını ver. Şimdi hemen verme. Bir dakika sonra ver. Tamam mı? Yoksa pişman olursun gerçekten.
Tarık ne yapacaksın?
Öyle bir öyle bir dansçı göremezsiniz bir daha.
Tarık ne yapacaksın?
Gerek
Çıkışta döveceksin galiba sen beni.
Evet derseniz çok sevinirim gerçekten. Çok memnun kalırım ve size çok güzel bir, şahane bir, mükemmel bir dans göstereceğiz. Gerçekten. Buna emin ol gerçekten abi.
Normalde yani ben hayır diyecektim.
Hmm. Ama bak net hayırlık performans da değil abi. Biraz bekle.
Bir kere adamın konuşması yeter.
Evet, sempatik bir arkadaşımızsın.
Sevimliliği, şekerliliği.
Teşekkür ederim. Beni yetiştirirseniz çok sevinirim yani. İsterseniz benim elimde...
Bir şey az önce hayır diyordun, şimdi evlatlık aldın bu.
<laughs> Ben anladım.
<laughs>
Tarık sen yavaş yavaş benim eve doğru geliyorsun.
Abicim ben, ben seni seviyorum gerçekten. Sen de çok iyi bir insansın.
Evet.
Sen de müzik müzik e, müziklerden anlıyorsun.
Eksik olma.
Onun için
Düşünsene sabah müziklerden anlıyorsun. <laughs> Düşünsene sabah evde uyanıyorsun, biri kalkıyor günaydın abi diyor böyle. Nefis ya. Ben isterim abi.
Bahçede.
Aa, yok yok yok.
Bahçede değil mi sabah?
Evet.
Balkonda. <laughs>
Kahvaltı hazır abi diyor böyle.
Sabah balkonda.
Vallahi olur.
Ay çok yaşa Tarık.
Tarık.
teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok sağ ol. Eyvallah.
Sağ olun.
Eyvallah.
Sağ olun.
Tarık öyle bir duruma soktun ki biz senden onay alacakmışız gibi duruyor. Yani ne olur bize evet diye geldik yani.
Çok teşekkür ederim.
Beni seç, beni seç. Beni en çok sev.
Tamam. Hepinizi seviyorum aslında. Ama ben karar veremiyorum çünkü siz hepiniz iyisiniz.
Neye karar veremiyorsun Tarık?
Karar ver.
Aslında seni, seni seçsem o küser.
<laughs> Yok yok küsmem. Murat'ı seçersen
Onun için onun, onun için sizin
Ne ikisi seçiyor?
Beni seçti.
kalbinizi kırmak istemiyorum.
En çok beni sevdi. O, o, o şu anda orada.
Anladım.
Peki.
Eser'i seçersen küserim de Murat'ı seçersen...
Ya açık söyle, sen en çok hangimizi seviyorsun? En çok.
En çok kimi seviyorsun?
Yani bir düşün de izlediğinde falan böyle içinden geçen.
Ya e, yani e, nasıl diyeyim size? Yani Acun abi
Hayır
Bir dakika, bir dakika, bir
ben,
ama yine hayır
dakika.
ben
Bir dakika, bir dakika.
ya.
mesela
Bir şey, bir dakika. İyi düşün.
tabii ki. Yok ben beş tamam.
İyi düşün. Bir dakika falan düşün.
Bir dakika sonra cevap ver.
Sonra pişman olursun ona göre.
Tamam abi. Ben o zaman beş bir şey diyeyim abi.
<laughs>
Peki Tarık ben o zaman söylüyorum.
Lütfen tekrar düşün.
Lütfen güzel bir evet verirsin.
Düşünüyorum, on beş dakikadır düşünüyorum zaten ben.
Tamam.
Evet, evet, evet.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir uyarı olarak şimdilik hayır diyorum.
Lütfen yapma. Lütfen. Ne olur gerçekten ben her şey yaparım gerçekten.
Bak.
Abi ben kıyamam ama sana yapma her şeyi.
Ya öyle olmaz ya. Öyle olur mu ya?
Büyük hata yapıyorsun. Büyük hata yapıyorsun.
Yapma öyle, her şeyi
Ya
Lütfen ben, ben o zaman çok üzülürüm.
yapma. Ya niye bu kadar önemli?
Gerçekten ben T Almanya'dan geldim. Buraya kadar geldim. Ve sizi de gördüm yani. Gerçekten gördüm.
Tarık, Irak'tan, Afganistan'dan arkadaşlarımız, Bakü'den, Azerbaycan'dan, Yugo her yerden geliyorlar.
Ve
Tarık ben, ben o kadar evet dedim yani, ikna et ya.
Yapma böyle.
ya tamam da ama ben sizi canlı görmek için buraya geldim yani.
Evet.
e, gördün işte, canlıyız şu an.
Canlı görmek işte evetin hayırın ne önemi var? Gördün işte canlı bir hayırın var.
Canlı canlı, canlı canlı hayır demiş. Asla canlı canlı hayır.
Yani canlı göreyim, göreyim de, de, demek istiyorum yani.
Bak ne kadar canlı bir hayır.
E hayır dedi artık zaten. Boşuna konuşuyorsun.
Ya lütfen yapma ya. O ya olur mu ya?
Yapma Tarık, sen yapma. Bırak Allah aşkına ya.
Tarık.
Tarık bırak ya, yapma ya.
Ya yapma ya.
Tarık.
Oo bırakın gidin be ya böyle.
Ya bırak ama bırak ya.
Aa, ben kaybedeceğim programı, böyle bir şey
Böyle muhabbet mi var ya?
Tarık.
yok.
Bırak ya, bırak ya. Lan böyle bir şey mi var abi?
Nereye geldik ya biz? Yarışmacıyla mı nasıl muhatap oluyoruz biz böyle ya?
Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Yarışmanın
Tarık olmaz böyle
Tarık.
şeyini şey yaptınız ya.
olmaz ya.
Yarışma yarışmalıktan çık.
İstersen sana, istersen sana çiçek vereyim.
Beni öyle çiçekle böcekle kandıramazsın canım.
Ondan sonra yok yok gerçekten sizinle tanışmak isterim. Kahve içeriz, sohbet ederiz. Sana mantı yaparım.
Tarık.
Tarık oyunu kullandı, kullandı.
Öyle mi?
Evet. O hayır dedi.
İyi tamam.
Anladın mı?
Sağlık olsun.
Top
Tamam.
Evet.
Acun'da.
Tarık'ta kabullenme vardır aslında, bakmayın siz.
Var. Öyle mi?
Evet evet tatlı.
Biraz ikna etmek lazım.
Ama gerçekten ben size söz veriyorum. Ben size söz veriyorum ki dans performans daha daha iyi olacak gerçekten. Biz daha iyi çalışacağız. Size söz veriyorum gerçekten.
Ne zaman? Ne zaman?
Bugün yani yarından
Turda diyor yani.
E,
yarın sonra Almanya'da olursak hemen antrenman yapacağız.
elenirseniz ne yapacaksınız?
Yok, e, biz elemek istemiyoruz.
O ihtimal.
Enteresan.
Ha, ben eğlenmek istiyorsunuz zannettim, tamam.
Yok, yok. Biz kazanmak istiyoruz gerçekten.
Tamam.
Biz de
Aa, ben de eğlenmek istiyorsunuz zannediyorum.
E ben de öyle zannediyorum.
hırslı, hırslıyız yani.
Tamam Tarık, elenirsen bu sene bitiyor. Elenmezsen ikinci tur oluyor değil mi? Yarışma formatını biliyorsun.
Evet.
Tur atlamasın, atlayamıyorsun. Bitti. Dünyanın sonunda değil.
Bir de önümüzdeki seneye mesela girirler. Bir sene hazırlanırlar rahat rahat.
Evet.
Daha uzun zamanları olur.
Ya şansımız finale kadar olmaz mı abi?
Yani.
Ben bugün yani hakikaten e, senin seviyenin altında bir dans gördüm. Onu söylüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Ama bir yeteneğin olduğu kesin. Çok da böyle lafı uzatmak istemiyorum. Bayağı muhabbet ettik. Ee, yani ben ikinci turda seni değişmiş ve daha ileri gitmiş olarak görmek istiyorum.
Tamam.
Ve evet diyorum.
Tamam.
Üç evetle uğurluyoruz. Tebrikler.
Tamam. Sağ ol.
Oldu.
Sağ ol, teşekkürler.
Oldu.
Şu an mutlu olmadı abi.
Teşekkürler.
Bir tane hayırı var.
Tarık, ikinci tura geçtin.
Efendim. Tamam. Ama final olmuyor. Ve finale kadar gitmek istiyor.
Final mi olmuyor? Onu biz belirlemiyoruz ki.
Acun?
<laughs>
Tarık, sen neyi anlamadın şu anda söyle.
Ya ikinci turdan, ikinci turdan üçüncü tur. Üçüncü turdan final değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam ama ben finale kadar gitmek istiyorum yani. Şansımız da dört, dört, dört evet olsa garanti olurdu. Yani biraz daha şansımız açık olurdu tabii ki. Onu demek istiyor.
Ama ikinci tur bizimle ilgili değil ki.
Tarık, içeride şimdi bizim arkadaşlar var.
Anlamadı o şeyi anlamadı.
Dört kişi birden. Seni terapiye alacaklar.
Tamam. Tamam.
Şimdi sen, sen şimdi üç evet
Anladın zaten, tamam.
<laughs> Olmadı mutlu.
ya da dört evet fark etmiyor. Bu turu geçtin artık.
O zaman şansımız açık olur değil mi?
Bu
Yani finale kadar şansımız açık olur.
Ya böyle
Tarık,
Tarık
ya böyle.
sen,
danışma var, danışma
Tamam.
sen şimdi, sen şimdi hayır.
solda.
Tamam.
Bak şimdi şöyle oluyor. Dört evet alan tamam mı? Finale gitmiyor. Dört evet direkt finale gitmiyor yani. Dört evet direkt finale gitmiyor. Dört evet direkt finale gitmiyor.